Evet arkadaşlar, bir videoya daha hoş geldiniz. Adım Mert Ömer ve bugün size nodus yani hileli mod nasıl açılacak onu göstereceğim. Evet arkadaşlar, buradaki sayfaya girin. Böyle bir sayfa çıkacak. Buradan indirmek için tıklayın var. Girdim. Burada bekleme var. Yani reklamı geçtiğin asla buraya tıklamayın. Bir tane yükleyicimle. Burada bekliyoruz. Siz buradan indirirsiniz. Zaten bende inmiş olarak vardı. Hangisiydi ya o?
Nodus.
Evet, buradan klasörü çıkart. Ahmet bir şey yapmış annem, git. Yüzde app data yüzde işareti yaptığımızda nokta Minecraft. Buradan versiyons'a giriyoruz. Burada buraya atıyoruz. Ben attım gördüğünüz gibi. Sonra Minecraft'a giriyoruz. Gördüğünüz gibi edit profil yapıyoruz ve nodus seçiyoruz. Save profile play diyoruz. Oyuna girdi. Evet. 1.7.2 olması lazım bu ara. Yeni dünyaya girdik. Evet, gördüğünüz gibi şimdi Y'yi bastığımız an burada Chest Finder yaptığımızda chestleri yeşil olarak görebiliyoruz. Mesela şuradan hemen size bir örnek vereyim. Ya. Evet arkadaşlar, mesela şuraya koyduk. Bakın yeşil gösteriyor. Ve video şimdilik bu kadar. Videoyu sonlandırıyorum.